Bursa Büyükşehir Belediyesi Sanat ve Eğitim Kursları Diksiyon öğrencilerinden Radyo Tiyatrosu Anadolu Ateşi 3. Bölüm.
Ben Şefika. 1919 yılında İstanbul'da ailemle birlikte kalıyorum. Abim Binbaşı Suphi, Manisa'da askeri vazifesini devam ettiriyor. Tarihin en kara günlerini yaşıyoruz. Sokaklarda savaş sakatları, aç dolaşan terhis edilmiş erler, işsiz güçsüz eski yedek subaylar. Havada yalnızca düş kırıklığı, umutsuzluk, kin ve inilti. Yabancı subaylarsa kendi evlerindeymişçesine keyfi davranışlar içindeler. Yeğenim Ayşe evimizin bahçesinde dahi dilediği gibi oynayamıyor. Komşumuz Üsteğmen Memduh Bey de benim gibi Anadolu ateşiyle yanıyor. Onun nasıl bir vatansever olduğunu Sultanahmet Meydanı'ndaki mitingde anladım. Memduh Bey ile söze dökülmemiş bir gönül bağımız var. Hislerimizi konuşmak için vatanımızın bu içler acısı halinin sona ermesini bekliyoruz. İzmir'in işgalini protesto etmek için toplandığımız o gün Memduh Bey İngiliz subayları selamlamadığı için tevkif edildi. Birkaç gün sonra da eve İzzet adında bir genç geldi. Bana Memduh Bey'den bir mektup getirmiş. Serbest bırakıldıklarını, kimseye görünmeden Anadolu'ya geçeceğini, benim de yanında olmamı istediğini söylüyordu. Kararsızdım. Ağabeyimden izin almadan gitmek zorunda kalacağım için endişeleniyordum. Yengemle ne yapacağımızı konuşurken bahçeden iki el silah sesi duyduk. Yeğenim Ayşe ve mektubu getiren genç bahçedeydi. Korkuyla bahçeye koştum. Ayşe, yavrum neredesin?
Kızım, Ayşem.
Buradayım anne. <laughs> Çalıların arkasında.
Çok şükür hiçbir şeyin yok. Neydi o silah sesleri yavrum?
İzzet abin nerede?
Kim ateş etti? Evladım.
İki tane yabancı subay geldi. Üzerine aradılar İzzet abinin. Silah varmış. Subayları yumruklayıp kaçtı. Onlar da kovalamaya başladı. Hem de arkasından ateş ettiler.
Yavrum benim, çok korkmuşsun.
İzzet abiyi yakalarlarsa ne yaparlar hala?
İnşallah yakalanmaz. Yakalanırsa yazık olur o delikanlıya. O kadar genç ki.
Türklerin silah taşıması çok büyük suçmuş. Kolay kolay bırakmazlar.
Bahçeye kadar girip üzerini aradıklarına göre bir şeyden şüphelenmiş olmalılar.
Keyfi davrandıkları ortada. Onlar Türkleri tevkif etmek için neden yaratıyorlar yenge? İstanbul'da Hristiyanlar silah taşıyor da neden Türklerin taşımasına izin vermiyorlar?
Haklısın Şefika. Gözlerine kestirdiklerini, keyiflerini istediği gibi tabancalarını, bıçaklarını çekip öldürüyorlar. Hele Beyoğlu tarafında hemen hemen her gece cinayet işleniyormuş.
Amaçları Türkleri yıldırmak. Başka yol yok yenge. Eli silah tutan her aklı başında insan Anadolu'ya gidip milli kuvvetleri desteklemeli.
Yani gidecek misin?
Evet, kararımı verdim yenge. Gideceğim.
Sen bilirsin Şefika, bir gün daha beklesen abin gelmiş olurdu. Hem Anadolu'ya gidecek grupla nasıl buluşacaksın? Zavallı İzzet de canını kurtarmak için kaçtı.
Mektupta her şey yazıyor yenge. Bu gece onlarla buluşmam gerek.
Gitme hala, korkuyorum ben. Sen gidince daha çok korkarım.
Sizi yalnız bırakmak istemezdim Ayşe. Ama bu böyle süremez. Biz korkup sindikçe onların cesareti artıyor. Meydanı boş buldular. Diledikleri gibi at koşturabileceklerini sanıyorlar. Biraz daha büyümüş olsaydın seni de alırdım yanıma. Ben hazırım yenge.
Benim çarşafımı mı giydin? Üzerinde çok bol duruyor.
Bunu özellikle yaptım. Kimsenin dikkatini çekmem böylece.
Araba çağıralım mı?
Hayır yenge, araba tehlikeli olabilir. Yürüyerek gideceğim.
Köprüye kadar nasıl yürürsün Şefika?
Başka çare var mı yenge? Artık çıksam iyi olacak. Karanlığa kalmak istemiyorum. Hakkını helal et yenge. Abime durumu münasip bir dille anlatırsın.
Ölüme gider gibi konuşma Şefika. İnşallah tez zamanda dönersiniz.
Bu uğurda ölürsem hiç üzülmeyin yenge. Ben şerefli bir mücadelenin içine girmekten gurur duyuyorum. Siz de benim gibi düşünün ne olur.
Ayşe'yi çağırayım mı? Onunla da vedalaş.
Onu benim için öper, sarılırsın yenge. Beni böyle kaçar gibi görmesin. Çocuk bu. Dilini tutamaz, anlatır sağda solda. Sizin için iyi olmaz.
Kim olabilir? Yoksa düşman subayları geri mi döndü?
Kim o?
Benim Şefika abla. Rica ederim çabuk açın kapıyı.
Çok şükür sağ salim geri döndün İzzet kardeş. Senin için çok korktuk.
Neredeyse yakalanıyordum. Eğer bir kadıncağız beni evinden alıp gizlemeseydi şimdi burada olamazdım. Buraya gelip sormadılar değil mi?
Sormadılar evladım ama Ayşe çok korktu.
Zavallı çocuğun gözü önünde ateş ettiler. Elbet çok korkmuş olmalı.
Ben hazırım İzzet kardeş. Askerler buraya dönmeden çıksak iyi olur.
Kıyafetinizi çok iyi seçmişsiniz Şefika abla. Böylece kimsenin dikkatini çekmezsiniz.
Siz de değişseniz iyi olur evladım.
Tabii ya. Abimin elbisesi senin üzerine olabilir. Bir terslik olur da yolda o askerlerle karşılaşırsak seni tanımasınlar.
Gel benimle evladım, sana uygun bir şeyler bulalım.
Hava iyice karardı İzzet kardeş. Daha çok yolumuz var mı?
Çok az bir yolumuz kaldı. Şu köşeye döndük mü tekke görünür.
Tekke mi?
Anadolu'ya geçeceklere sığınak vazifesi görüyor orası. Emniyetli bir yerdir. Bu gece orada konaklar, planlarımızı gözden geçirir, sabah hareket ederiz.
Acaba ben nasıl bir vazife üstleneceğim? Hakikatte her hizmet benim için mukaddestir.
Sizin tahsilinize, sosyal durumunuza göre bir vazife bulurlar Şefika abla.
Bu benim için ayrımcı bir faktör değil İzzet kardeş.
Bilmem ama kanı kolunda sürücülük eden köylü analarla zannederim pek anlaşamazsınız.
Yanlış düşünüyorsun İzzet kardeş. Her şey vatan için değil mi? Kaan sürücüsü de, hasta bakıcısı da, cephede süngüleşen de vatan için çalışmıyor mu?
Elbette ama İstanbul kızları bu şartlara fazla dayanamaz gibi geliyor bana. Tabii karar sizin. Benimkisi bir ikazdan ibaret. Memduh abi hizmet ederken mübalağa ediyor sanmıştım. Hakikatmiş. Sevdiğim kız da benimle gelmek istemişti ama reddettim.
Neden? Bu mücadele hepimizin. Kadın erkek ne fark eder?
Kadınlar da bu toprağın evladı değil mi?
Nedenini belki bir gün anlatırım Şefika abla. İşte tekkeye de geldik zaten.
Kapının önünde bir karaltı var.
Memduh abiye benziyor. Sizi merak etmiş olmalı.
Evet o. Memduh Bey.
Hoş geldiniz Şefika Hanım. Gözlerim yollarda kaldı. Gelemezsiniz diye öyle korktum ki.
Siz çağırmasanız da ben en uygun zamanda gitmeyi düşünüyordum Memduh Bey. Abimle konuştuktan sonra karar verecektim ama sizden gelen mektup kararımı öne almamı sağladı.
Ben içeriye giriyorum abi. Siz de burada fazla kalmasanız iyi olur.
Tamam İzzet, biraz sonra geliriz. Ayrıca Şefika Hanım'a eşlik ettiğin için teşekkür ederim.
Sizin söylediğiniz her emri layıkıyla yapmak benim boynumun borcudur.
Çok cesaretli bir çocuk. Size de çok bağlı görünüyor.
Evet öyle. Babasının düşman askerleri tarafından öldürülmesi onu iyice korkusuz yaptı. Şimdi en tehlikeli vazifelere bile beni gönderin diyerek her işte gönüllü olarak çıkıyor ortaya.
Bizim bahçede de büyük bir tehlike atlattı. Yabancı askerler ateş edip kovaladılarsa da o kaçmayı başardı. Bir süre sonra hiç korkmadan yine geldi eve. Çok da genç. Yaşı 18'i bile bulmuyordur zannederim. Kimsesi yok mu?
Yok sayılır. Annesi yıllar önce ölmüş. Artık benim annem bu vatandır der, sık sık güzel şiirler yazar.
Siz ne durumdasınız Memduh Bey? Tutukluyken bir kötülük yapmadılar inşallah.
İtip kalktılar işte. İnsanın kendi memleketinde esir gibi tutulması haysiyetimi kırdı elbette. Ama bunun hesabı sorulacaktır Şefika Hanım.
Buna gönülden inanıyorum.
Ne yazık ki ben sizinle bu mevzulardan değil, daha güzel şeylerden bahsetmek isterdim.
Ben de Memduh Bey, ben de güzel şeylerden konuşmak isterdim. Ama sabretmek gerek. Vatan yaralı bir kuş gibi çırpınırken insan olan insanın kulağı aşk namelerine kapalıdır.
Bu torbayı da indirdik mi işimiz bitiyor Şefika abla.
Yoruldun değil mi İzzet? Senin şiir yazan parmakların burada buğday çuvallarını kavradıkça üzülüyorum.
Ben şu anda dünyanın en güzel şiirini yazıyorum Şefika abla. Vatan şiirini yazıyorum. Askerlerimize giden bu buğdaylar şiirimin birer mısrasıdır. Üzülme sen.
6 ay oldu. Ankara, Konya, Kayseri arasında gidip gidip geldi. Bir gün bile yorgunluk belirtisi görmedim sende.
Sen de benim gibisin Şefika abla. Bir gün öf demedin.
Beni ayakta tutan da biraz da Memduh Bey'den gelen güzel mektuplar. Devamlı istikbalden söz etmesi benim bütün yorgunluğumu alıp götürüyor İzzet kardeş.
Keşke biz de onun gibi Garp cephesinde vazifelendirilseydik.
Bir gün nasıl olsa yollarımız kavuşacak İzzet. Sabırlı olmak lazım. Ömrümüz hep yollarda geçmeyecektir.
Yanımıza bir albay geliyor abla. Yeni bir emir mi var acaba?
Kızım sen hangi kafiledensin?
Kayseri Kanı kolundan albayım.
Adın nedir?
Şefika albayım.
Okumuş bir kıza benziyorsun.
Evet albayım. Rüştiye mezunuyum.
Burada işin bitince istasyon kumandanlığına gel. Albay Selim Bey diye beni ara.
Baş üstüne efendim.
Sana önemli bir görev verecekler galiba Şefika abla. Keşke beni de çağırsaydı. Memduh abi seni bana emanet etti sayılır. Şimdi yollarımız ayrılırsa ben ona ne derim?
<laughs> Korkma İzzet. Memduh Bey'in bana itimadı tamdır. Seni de bana emanet etmişti.
Ben başımın çaresine bakarım abla. Ama sen?
Bana bir şey olmaz, korkma İzzet.
Kumandana söyle abla. Eğer bir kişiye daha ihtiyaç duyuyorsalar beni de alsınlar.
Olur söylerim. Ben de sana kardeşim gibi bağlandım zaten. Senden ayrı düşmek istemem. Ne de olsa birbirimize emanet edildik.
Buyurun.
Beni görmek istemiştiniz albayım.
Evet Şefika Hanım. Gelin yaklaşın şöyle. Yorgun görünüyorsun sen. Sabahtan beri ağır çuvalları indirdiğini gördüm. Buyur otur kızım.
Teşekkür ederim albayım.
Sen temelli hizmet almış gönüllülerden misin? Yoksa bir defalık hizmetçi mi kafileye katılmış bulunuyorsun?
Devamlı ve temelli hizmetteyim.
Ailen nerede peki?
İstanbul'da efendim, belki tanırsınız. Binbaşı Suphi Bey'in kız kardeşiyim.
Bravo! Sizi takdir ediyorum Şefika Hanım. Demek bir İstanbul kızı burada kanı başında. İnanılır gibi değil. Suphi Bey'i uzaktan tanırım. Zannediyorum şimdi Eskişehir taraflarında.
6 aydır haberleşemiyoruz albayım. En son İstanbul'a geleceğini haber almıştık. Ama kendisiyle görüşmek kısmet olmadı. Ben Anadolu'ya geçtim.
Bak kızım, seni gözüm tuttu. Yeni bir hizmet teklif etsem kabul eder misin?
Nasıl bir hizmet emredeceksiniz?
Cephe komutanlığının bazı elemanlara ihtiyacı var. Ancak bu hizmeti kabul ettiğin takdirde devamlı olarak cephe komutanlığı karargahında kalman lazım. Bu yönde bir engelin var mı?
Benim için askerlik hizmetinde hiçbir istisna yok. Kendimi vatan ve orduya adamış bulunuyorum. Neyi emrederseniz onu yaparım. Hatta memnun olurum.
O halde dinle beni. Seni Garp Cephesi İstihbarat Dairesi'nde vazifelendirmeye çalışacağım. Orada senin gibi çalışkan, tahsilli ve becerikli kadın elemanlara ihtiyaç var. Ümit ederim ki teşebbüs ve tavsiyem iyi netice verecektir.
Nasıl emrederseniz.
Merkezde ve göz önünde çalışmak elbette ki senin için faydalı olur. Bununla beraber ordu için çalışman da daha ziyade kıymetlenmiş sayılır. Şimdiki hizmetini bir başka bacımız pekala becerir. Sen de karargahta bir gediği doldurmuş bulunursun.
Albayım, benimle birlikte Kanı kolunda çalışan bir genç var. İstanbul'dan tanırım kendisini. Abla kardeş gibiyiz. O da benimle çalışabilirse çok memnun olurum.
Onunla da ön konuşma yapmam lazım o halde. Münasip bulursam olur Şefika Hanım. Şimdi işinizin başına dönün. Yakın zamanda çağıracağım sizi.
Emredersiniz albayım.
Rapor daha bitmedi mi Şefika Hanım?
Bitirdim albayım, buyurun.
Güzel. Hiç hata yok gibi görünüyor. Aferin kızım. Karargaha geldiğinden beri işlerimiz yoluna girdi. Bu vatanın senin gibi çalışkan evlatlara ihtiyacı var.
Sağ olun efendim. Albayım, bugün biraz canınız sıkkın gibi görünüyor. Yoksa cepheden kötü haberler mi aldınız?
Cepheden değil, İstanbul'dan kötü bir haber aldım Şefika Hanım. İngilizler İstanbul'da 150 Türk münevverini tutuklamış. Ertesi günde İstanbul'un resmen işgaline karar vermişler.
Zaten işgal edilmiş gibiydi albayım. Her tarafta idare onların elinde değil miydi?
Ama şimdi resmiyet kazandı. Alçaklar Şehzadebaşı karakolunu basarak uyuyan erleri şehit etmişler. Telgrafçı o gün olup biteni Ankara'da Mustafa Kemal Paşa'ya bildirmiş.
Paşa ne yapmış albayım?
Bu işgali protesto için yabancı devletlerin temsilcilerine, Hariciye Nazırına, meclislerine protesto yazısı göndermiş. Gir.
Albayım, bir telgraf var.
Ver bakalım İzzet. Bu iyi haber çocuklar. 12. Kolordu Komutanı Fahrettin Bey Ankara'ya gelip Mustafa Kemal Paşa ile görüşmüş. Artık o da bundan böyle İstanbul hükümetinden emir almayacakmış. Gidip bunu diğer arkadaşlara müjdeleyeyim.
Nasılsın Şefika abla? Albayımın yanında soramadım.
Nasıl olayım İzzet? Memduh Bey'e burada olduğumuzu haber verebilsem iyi olacağım. Kendisiyle Kanı kolundan bu yana haberleşemedik.
Evet, en son Gönen'deki Anzavur ayaklanmasını bastırmak için yollandığını biliyoruz.
Aklıma kötü şeyler geliyor İzzet.
Eğer şehit olsaydı haberi gelirdi abla. Boş yere kuruntu yapma.
Bu kargaşada kimin nerede öleceği belli mi İzzet? Düşmanların her biri bir yandan vurmaya başladı. Bir de bunu fırsat bilip ayaklananlar var.
Şeyhülislam'ın fetvasından haberin var mı? Ben de bugün öğrendim.
Ne diyor?
Milli kuvvetlerin kafir olduğunu, katletmenin vacip olduğunu söylemiş.
Aman Allah'ım, bu millet kime inanacağını şaşırmış durumdadır o halde.
Şaşırmaz mı? İngiliz uçakları dağa taşa bu yazılardan atıyormuş. Fetvaya inanıp askerden kaçanlar oluyormuş.
Allah'ım sen yardım et bize.
Bursa Büyükşehir Belediyesi Sanat ve Eğitim Kursları Diksiyon öğrencilerinden Radyo Tiyatrosu Anadolu Ateşi 3. bölümün sonu.